Sakın geçmeyin.
Sakın geçmeyin. Bu bir hile. Ne hilesi? P K hilesi. Neydi P K? Ha işte. Şimdi hileyi göstermeden önce şuradan like atıp şuradan da abone olursanız çok seviniriz.
Ben ben
Bu hileyi kim buldu? Biz bilmiyorduk. Kimse bilmiyor bu hileyi tabi. Ha.
ben biliyorum.
Ve kardeşim yanlışlıkla araştırmış ve bana gösterdi. Şimdi hileyi yapacağız ama Hayat'a vereyim ve size göstereyim. Dur Hayat bekle. Durun bir dakika arkadaşlar. Kamerayı açayım. Kamerayı. Şöyle bir sıkıntı var.
Ayağın gözüküyor.
Ayağım gözüküyor. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Bekle.
Şimdi
Işık çok fazla var. Heh. Bu uçağı alıyoruz. Böyle yapıyoruz.
İstediğiniz yerde yapabilirsiniz bunu.
<laughs> İstediğiniz yerde yapabilirsiniz diyor. İstediğiniz, istediğiniz yani e, nasıl desem, istediğiniz yukarılıklarda falan istediğiniz şekilde yapabilirsiniz.
Burası şimdi. Buraya.
Kardeşim böyle yaptı. Böyle çok yukarı geldi. Siz isterseniz bir aşağı ya da bir yukarı falan çıkabilirsiniz diyor.
Çantayı basın.
Çantayı basıyormuşuz. Çantayı basınca uçak gitti ve böyle şeyin üstünde kaldı.
Ay, ayı görüyor mu? Ayı.
Bir beğeni aldı. <laughs> Ve artık ko- kocamansınız.
Ay.
Kocaman değilsiniz de böyle kocamanmış gibi gözüküyor ve tavanda gibi yürüyorsunuz.
Eda. Ayı.
Hayatın hilesini nasıl buldunuz?
Eda.
Heh. Hayatın hilesi nasıldı arkadaşlar?